Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere araba ses sistemini evde nasıl çalıştırabileceğinizi anlatmaya çalışacağım. Bu görmüş olduğunuz Pioneer Şampiyon serisi bin dört yüz wattlık. Burada iki tane hoparlörümüz var. Tiz alabilmek için. İşte en önemli olan parçamız bu. Ben bunu uzun zamandır e, arıyordum nasıl bir şeyle çalıştırabilirim diye evde. Çünkü hangisi olsa yetmeyecekti. Hani küçüklerine her zaman bakıyordum ama onlar yetmeyecekti. Bu ürünümüz e, on iki volt seksen amperle çalışabilen e, seksen ya da seksen iki amperde. Burada yetmiş iki amper yazıyor gerçi. Şöyle göstereyim size. Tabii Çince olduğu için çok fazla anlamıyorum. Ha pardon, evet bak şurada yazıyor. on iki volt seksen iki amper güç verebiliyor. Ee, normallerinden de tabii kablosu çok kalın. Girişi bilgisayar kabloları var. Power supply kabloları. Bir de ısınmasına karşı arkasında iki tane fanı var ki bu çok işe yarayan bir şey. Çünkü araba amfileri, şey, araba amfileri çok aşırı yük çektiği için aşırı ısınma yapıyor bu aküle, şey, adaptörlere. Bundan dolayı üzerindeki fanın olması çok iyi tabii. Şimdi geçelim e, bunu nasıl bağlayacağımıza. E, şeylerde e, amfilerin elektriğini verdikten sonra çalışabilmesi için burada remote girişi var. İlk önce e, remote girişine şöyle küçük bir tane kısa bir kabloyu buraya monte etmemiz lazım. Evet, şimdi bir ucunu buradaki remote yazan, şöyle göstereyim. Burada remote yazan, rem yazan yere takı, e, takıyoruz. Diğer ucunu da burada adaptörden gelecek olan artı ile beraber birleştiriyoruz. E, on iki volt girişini birleştirmemiz lazım çünkü oradan e, kontak yapacak yani. Şimdi adaptörümüzden gelen bu kırmızı on iki voltluk girişimizi buraya bağlamamız lazım.
Baba, ne yapıyorsun sen?
Elleme babacığım.
Bu ne? Bu ne? Kırmızı.
Evet, kırmızı.
Kırmızı. Bu ne?
Evet.
Bu, bu da kırmızı, o da kırmızı.
on iki voltun eksi ucunda, adaptörden gelen ucunda buradaki eksi olan kısma bağlıyoruz.
Bu ne? Bu kırmızı kardeşim.
Tamam, elektrik girişimizi sağladık. Şimdi elektrik geliyor mu gelmiyor mu bir test edelim. Bir tane power supply kablomuz var. Bunu buradaki girişine takacağız. Bir saniye. Tamam. Bir ucunda bir şey takalım bakalım elektriğimiz geldi mi?
Evet. Elektriğimiz geldi. Burası yeşil yanıyor. Güzel. Arkasında fan çalışıyor. Şöyle de göstereyim sizlere. Sesini de duyuyorsunuzdur zaten. Şimdi şurada görmüş olduğunuz iki tane hoparlörümüzün kablolarını şöyle göstereyim. Bağlayacağız. Şöyle.
Bak güneş.
Evet babacığım.
Orada çıkmış baba.
Bunu da bağladık.
Ne çıkmış baba bunu? Ne çıkmış baba? Ne çıkmış bu ne baba?
Diğerinde kablolarını
Beni be baba.
oraya bağlayacağız. Bekle babacığım.
Beni be. Baba beni be.
Sana veremem babacığım.
Beni be. Baba beni be beni. Baba dur. Dur yapma baba. Yapma sen. Yapma baba.
Babacığım bir dur.
Yapma. Yapma. Yapma.
Sen yapma.
Yapmayayım. Baba. Dokunuyorum bak. Alayım.
Evet.
Alayım bak.
Bunu da buraya bağladık.
Alayım ben. Bu, bu ne?
Tamam.
Bu ne?
Basımız zaten burada kabloları bağlıydı. Onunla hiç uğraşmadım.
Mavi.
Şimdi ses girişi verebilmek için A U X kablomuzu bağlayacağız. Şöyle göstereyim. Onları da buradaki e, giriş olan kısma buraya takıyoruz. Ve şimdi denemeye geçebiliriz. Ve evet, şimdi testimize başlayabiliriz. Prizimizi takmadan önce şöyle çalışmasını göstereyim. Evet.
Baba bak düşmüyor ben. Baba bak düşmüyor.
Elektriğimiz geldi. Şimdi internetten telifsiz bir tane müzik açalım.
Düşmüyor bana baba. Değil mi?
Evet.
<laughs> Baba beni burada var. Burada beni var. Burada.
Look behind you,
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi çok güçlü bir sistem oldu. Ee, dediğim gibi böyle bir şey lazım eğer evde çalıştırmak istiyorsanız, çünkü çok yüksek amperde bir e, güç gerektirdiği için seksen amperlik anca zaten yetiyor. Araba aküleri de hemen hemen altmış ile seksen amper arasında olduğu için böyle bir sistem yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Destek olmak için kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. İyi günler.